Gol atana kadar şu anda Ronaldo ile free kick. Aa, gördüm ya. Arkadaşlar var ya, ne olduğunu anlatacağım, inanmayacaksınız. Şu hani nasıl diyiliyor, şu dört parmağın yanındaki böyle şişko ufak bir parmak o değdi ya. Bekle, az kalsın Hakan atıyordu. Ya abi Declan Rice neden en üstte ya? Arkadaşlar bekletiyorum vallahi, kusura bakmayın. Bu arada ismimi söylemedim. İsmim Eyüp. Bana kuzenleri falan Mario diyor. Okulda Eyüp diyorlar. Çünkü bu kanalı daha yeni açtım. Bilselerdi Mario derlerdi belki. JZ Mario çünkü YouTube'daki adım. Arkadaşlar bence ben hiç Hakan'la atmaya çalışayım ya. Çünkü Hakan'la atarsam başkalarına da geçerim. Bakın. Mesela şanssızlığı gördünüz mü? Şanssızlık işte. Başkası olsaydı mesela Remzi Kalamak olsaydı onu atardı. Ama ben Eyüp'üm. Ben Mario'yum. Ben atamam. Bu girebilir bak. Geçen arkadaşıma da böyle bir free kick atmıştım ama girmişti. Bu girmedi. Hayırlısıdır inşallah. Daha iyisini atarız belki. Bekle bir dakika, bir şey deneyeceğim. Girmedi ya çok. Bunu atarsam sayılır mı? Sayılmaz. Sayılmaz, yok yok. İlla free kick'ten atacağım ya. Az yaklaştırıyorum bu arada. Bir dakika. Şöyle girer mi? Bu güzel gitti bu arada. Ya Alisson. Uçmasan olmuyor ya. Bak şuralar güzel sanki. Bakayım bir. Şöyle yapsam. Bu girebilir mi bilmiyorum. Barajı daha zor geçti. Bu normal bir şut oldu arkadaşlar ya. Normal ufak bir şut aşırtma gibi. Bak bu girer belki. Ya. Boş verin arkadaşlar siz bunları. Daha iyilerini de atarım belki bu videoda. Daha çünkü 10 dakikamız falan var. 15 dakikalık herhalde maksimum. Şöyle biraz yakından atsam atarım ya. Şöyle bir şey. Girdi bu arada. Gol. Hakan'la attım arkadaşlar. Şimdi kimle atayım veya başka videoya mı saklasam bir bakayım. Declan Rice arkadaşlar. Rice. O Şampiyonlar Ligi'ndeki. Rice'dan sonra bir kişiyle daha yaparım. Sonra videoyu bitiririm. Declan. Abi. Bendeki şans. Yani üst direk yani yine. Şaşırdık mı? Hayır. Arkadaşlar bu arada ev vlog için abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
PUBG Ambar'ı gördünüz zaten. Oğlum Declan Rice güzel vuruyor lan. Baksana. Hepsi şu anda isabetli kaleye. Hakan'da birkaç tanesi isabetli olmuş. Hemen şöyle Declan Rice'la biraz uzun oluyor ya. 2 dakika 3 dakika oldu galiba. Şöyle bakalım. Declan Rice da bu arada hepsi 90'a doğru nişanlanıyor. Hakan'da böyle nasıl diyeyim? Bakayım bir buradan atarım belki Declan Beckham'da. Declan Beckham. Duydunuz mu arkadaşlar? Declan Beckham dedim. Rice'la belki. Bu girdi var. Yok Alisson. Boyun kaç? Boyun kadar boyundan küçük kale var ya. Hakan bak, Hakan atar abi buradan ya. Hakan bu ne abi? Hakan için oynayacak değil. Neyse. Arkadaşlar öbür videoda Minecraft'ta bir şehrim var. Orada bir şey var. İnşallah tepki çekmem ya. Bilmiyorum yani. Herkesin kendi şeyi. Bilmiyorum o bayrağı bilenler de var mı? İnşallah zaten bilmiyorsunuz.